Herkese selamünaleyküm arkadaşlar, merhaba. Şimdi halk şiiriyle birlikteyiz. ÖSYM'de net bir tane sorumuz var. Gel şimdi beni iyi dinliyorsun. Hangisi söylenemez demiş hocam. Uzaktır seçilmiyor, gönüldür geçilmiyor, gönül bir top ibrişim dolaşmış açılmıyor demiş mi? Harika. Kaç? Yedili hece mi? Hocam sesli harfleri sayıyorum ve birinci ve üçüncü dizeyi sayman senin için yeterli olacak. Gel şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi mi? Hı de. Tamam. Düz manimi saydım baktım hocam. A, A, X, A mı? Peki bu A, A, B, A olur mu hocam? Olur tabii ki de. Tamam, bunu gördüm, bunu gördüm. Anonim mi? Baktım birisinin ismi geçiyor mu hocam? Geçmiyor. O zaman bilmiyorsam anonim dedim mi? Dedim. Çok güzel. Tam uyak demiş. İşaretledim çünkü yarım uyak olacak. Gel şimdi. Seçmekten seçilmiyor mu? Harika. Geçmekten geçilmiyor mu hocam? Hı de. Açmaktan açılmıyor mu? Harika. E baktım bunlar redif mi hocam? Harika. Burada tek ses benzerliği olan Ç'ler yok mu? O zaman ben buna yarım uyak demiyor muyum? Hı de. E tabii ki de. O zaman çok basit Edirne işaretleyip geçtim. Bu soruların hepsi çok basit olacak. Dinlemen yeterli. Hadi bakalım, kendine iyi bak, görüşürüz.